Herkese selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevilen karalahana sarmasını yapacağız. Karalahana sarmamız için iki demet karalahanamızı güzelce yıkayalım. Saplarını kısaltalım. Kaynayan suyumuzda iki üç dakika kadar haşlamamız yeterli olacaktır. Lahanalarımızın demeti büyük olduğu için ilk önce yarısını, daha sonra da yarısını haşlıyoruz. Haşlanan lahanalarımızı sudan alıyoruz. Diğer lahanalarımızı haşlanması için suya bırakalım. Haşlanan lahanalarımızı soğumaya bırakalım. üç su bardağı osmancık pirinç kullanıyoruz. iki yüz elli gram kıyma koyduğumuz iç harcımıza üç orta boy soğan, yarım demet maydanoz koyalım. iki çay kaşığı karabiberimizi ekliyoruz. iki çay kaşığı kimyonumuzu ekliyoruz. iki çay kaşığı da kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. iki çay kaşığı kadar da nanemizi ekleyelim. bir çorba kaşığı biber salçamızı, bir çorba kaşığı da domates salçamızı ekleyelim.
beş çorba kaşığı kadar da yazdan hazırladığımız domates sosunu ekliyoruz. Domates sosunuz yoksa domates de ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz ve bir çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekleyelim. Güzelce karıştırıyoruz. Önce kaşıkla karıştırdığımız karışımımızı daha sonra elimizle karıştırıyoruz. Biz köy salçası kullandığımız için salçamız biraz katı. İyice karışması için elimizle de karıştırıyoruz. Lahanamızın orta damarlarını çıkartalım. Daha sonra lahanalarımızı şeritler halinde kesiyoruz. Daha sonra iç harcımızdan bir miktar köşesine koyuyoruz. Köşesinden başlayarak üçgen şekilde, muska şeklinde sarmalarımızı sarıyoruz. Boyutları farklılık gösterebilir yaprakların büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Çok hızlı ve pratik bir şekilde sarıldığını görüyorsunuz. Ve kısa bir sürede sarmalarımızı sarıp tamamlayacağız.
Sarmalarımıza üç su bardağı su ekliyoruz. İç harcımıza üç bardak pirinç kullandığımız için üç su bardağı su eklememiz yeterli oluyor. Üzerine sarma kapağı koyuyoruz. Sarma kapağı olmayanlar porselen tabak kapatabilirler. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımızı üzerine ekliyoruz. Ocağımızın altını kaynamaya başlayana kadar hızlıya açıyoruz. Kaynamaya başlayınca kısık ateşte kırk kırk beş dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Kaynarken tuz oranımızı kontrol ediyoruz. Tuzu azsa biraz ekleyebilirsiniz. Biz ev yapımı salça kullandığımız için salçalarımız tuzluydu. Onun için tuzu az ekledik. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Sarmalarımız pişti bile. Üzerine yoğurtla ve üzerine ekleyeceğimiz karabiberle servis ediyoruz. Afiyet olsun.